Merhaba çocuklar, bugün nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim.
Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sizler için bugün 3 tane harika oyunlar hazırladım. Bu oyunları sizlerle oynamak için sabırsızlanıyorum. Öncelikle oyunlara başlamadan bir ısınalım diyorum. Ne dersiniz?
Olur.
Olur.
O zaman hadi kalkın, şöyle bir karşıma geçin. Evet, şimdi bir şarkı açacağız. Bu şarkıda birlikte dans edeceğiz sizlerle. Sizler de beni izleyerek aynı hareketleri yapmaya çalışacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
O zaman şarkımızı açalım, başlayalım. Sağ eli kaldır, vur vur vur. Sol eli kaldır, vur vur vur. Çevir çevir döndür, vur vur vur. İn aşağı çık yukarı dur bekle. Zıpla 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 hey. Zıpla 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 hey. Zıpla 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 hey. Zıpla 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 zıpla. Sağ eli kaldır, vur vur vur. Sol eli kaldır, vur vur vur. Çevir çevir döndür, vur vur. İn aşağı çık yukarı dur bekle. Zıpla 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 hey hey. Zıpla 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 hey. Zıpla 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 hey. Zıpla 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 zıpla. Sağ eli kaldır, vur vur vur. Sol eli kaldır, vur vur vur. Çevir çevir döndür, vur vur vur. İn aşağı çık yukarı dur bekle. Zıpla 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 hey hey. Zıpla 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 hey hey. Zıpla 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 hey. Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Evet çocuklar, bence çok güzel ısındık. Değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, benimle birlikte çok güzel dans ettiğiniz için teşekkür ederim sizlere. Harikaydınız. Evet çocuklar, sizinle çok güzel ısındık. Şimdi biraz daha hareketli bir oyun oynayalım diye düşünüyorum. Olur mu sizin için de?
Olur, oynayalım.
Olur.
O zaman ilk önce oyunu nasıl oynayacağımızı ben size göstereceğim. Ardından sizler oynayacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Anlaştık. Süper. O zaman ben hemen gösteriyorum. Arkada bir şarkımız çalacak ama şu an şarkıyı açmayacağım. Sizinle birlikte başlayacağım. Buradan zıplayarak karşıda pomponların yanına gideceksiniz. Şu şekilde.
Sonra buradan bir karton alıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pomponları sayacaksınız. Pomponları saydıktan sonra burada olan pompon kadar yazılı sayının altına yapboz gibi yapıştıracaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim.
Anlaştık.
Hadi o zaman şimdi sizin yapma vaktiniz geldi. O zaman şarkımızı açalım. Sıraya girin öncelikle çocuklar. Önlü arkalı, evet. Hangi yerden gitmek isterseniz gidebilirsiniz. Şimdi o zaman şarkımızı başlatalım ve başlayalım. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Aferin Sinem, harikasın. Şimdi Burak, sende sıra.
1,
Aferin Burak, harikasın.
1, 2, 3.
Evet, harikasın Sinem. Şimdi sıra Burak'ta.
1, 2,
Evet, süpersin Burak. Şimdi sıra Sinem'de.
1, 2, 3, 4.
Evet, harikasın Sinem. Süper. Evet, Burak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Süper, harikasın Burak. Zıplayarak, evet. Başla bakalım Sinem.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet, süper Sinem. Hemen Burak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7. Harikasın, süper. Hemen Sinem.
Arkadaşım eşek,
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Aferin. Ve son olarak Burak.
Çocuklar, hemen Kukuli'nin YouTube kanalına abone olun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Aferin Burak. Şimdi zıplayarak yerine geçebilirsin. Çok güzel, harika oynadınız benimle. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet çocuklar, hareketli oyunumuz nasıldı?
Güzeldi.
Çok güzeldi.
Yoruldunuz mu biraz?
Evet.
Evet.
O zaman şimdi dinlenme zamanı. Ama dinlerken de boş durmayalım, oyun oynayalım. Ne dersiniz?
Olur öğretmenim.
Olur.
O zaman sizin için hazırladığım oyunu öncelikle bir sizlere anlatayım. Ardından bir ben oynayayım, göstereyim sizlere. Daha sonra da siz oynayın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
O zaman sizler için hazırladığım materyali anlatayım. Çocuklar, sizler için şöyle tahtaların üstüne sayılar yazdım. Ama bu sayıların bazıları kayıpmış. Bu kayıp olan sayıları buradaki mandalların üstünde yazılı olan sayılardan bulup üstüne takmanız gerekiyormuş. Bu şekilde sırayı oluşturmuş olacaksınız. Ardından sizlere ben verdikten sonra sizler çubuklarınızı değiştireceksiniz ve birbirinizin çubuklarınızla yine aynı sayıları bulmaya çalışacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
O zaman size şöyle göstereyim. Mesela burada 1, 2,
Yok.
yok değil mi? Buraya ne gelmesi gerekiyor?
3.
3 neredeymiş acaba? Burada. O zaman 3'ü üstüne takacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman size Sinem'e pembe çubuğu, Burak'a da yeşil çubuğu veriyorum. Şimdi yapmaya başlıyorsunuz. Yaptıktan sonra elinizi kaldırıyorsunuz ve birbirinize çubuklarınızı değiştiriyorsunuz. Anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim.
Hadi bakalım o zaman başlayın. Evet. Bakalım hangi sayımızmış? 8. Evet. Evet. Sinem bitirdi. Burak bitirdi mi? Evet. Şimdi üstündeki mandalları çıkartıp birbirinize değiştirebilirsiniz. Hadi bakalım.
Burak bitirdi. Sinem de bitirdi. Harikasınız, süper oynadınız. Çok güzel sizlerle 3 tane keyifli oyun oynadık. Şimdi benimle çok güzel oyun oynadığınız için istediğiniz bir oyunu beraber oynayabilirsiniz.